Düşünsenize, dünyanın en güçlü imparatorluklarından birinin kaderi yıldızlara bakılarak çiziliyordu. İşte bugün o kozmik rehberin, yani Yıldızname'nin sırlarına dalıyoruz. Şimdi bu söz kulağa böyle şiir gibi gelebilir, değil mi? Ama inanın hiç de öyle değil. Bu yüzyıllar boyunca bir devlet politikasıydı. Gerçekten de bir imparatorluğun kaderi tek bir yıldıza bağlıydı. Bakın size somut bir örnek vereyim. 762 yılında Abbasi Halifeliği yeni başkenti Bağdat'ı kurarken tarihi öyle rastgele seçmedi. Hayır, kraliyet yıldızı Regulus'un gökyüzünde tam tepeye ulaştığı o anı beklediler. Müneccimlere göre bu şehre inanılmaz bir zenginlik ve bilgelik getirecekti. Ama bir uyarıları vardı. Regulus'un kibri bir gün felakete de yol açabilirdi. Ve ne oldu dersiniz? Neredeyse 500 yıl sonra 1258'de Moğollar şehri yakıp yıktı ve o altın çağ adeta küle döndü. İyi de Osmanlı'da yıldızname dediğimiz bu sistem tam olarak neydi? Nasıl bu kadar güçlü olabildi? Hadi gelin biraz daha derine inelim. Aslında her şeyin temelinde çok basit ama bir o kadar da güçlü bir fikir yatıyordu. Yukarıda ne varsa aşağıda da o vardır. Yani evren ve insanlık birbirinin bir yansıması. Gezegenlerin hareketleri ne mi anlatıyor? Aslında yeryüzündeki hayatın ta kendisini. Gökyüzü devasa bir harita gibi yani. Okumasını bilene. Şimdi sakın bunu basit bir falcılık gibi düşünmeyin. Bu çok daha karmaşık bir sistemdi. Bakın, bir insanın doğum haritasını çıkarıp karakterini, kaderini anlamaya çalışan bir dalı var. Savaş başlatmak, evlenmek ya da bir kale inşa etmek için en doğru zamanı seçen başka bir dalı. Hatta kayıp bir eşyayı bulmaktan tutun da kıtlıkları, salgınları öngörmeye kadar giden dalları bile mevcut. Yani kişisel meselelerden imparatorluğun kaderini belirleyen büyük stratejilere kadar her alanda kullanılıyordu. Peki tamam, bu sistem kulağa çok etkileyici geliyor ama modern bilimin karşısında ayakta kalabilir mi? Yani işin fiziği ne diyor? Hadi şimdi biraz da bu kozmik iddiaların bilimsel temellerine bakalım. Aslında bütün meselenin kilitlendiği soru bu. Gezegenler bizim üzerimizde gerçekten ölçülebilir fiziksel bir güç uyguluyor mu? Çünkü eğer bir etki varsa bunun bir şekilde fiziksel olması gerekir. Değil mi? Şimdi şöyle bir iddia var. Diyorlar ki Mars'ın doğum anındaki konumu senin kişiliğini, kariyerini etkiler. Kulağa gizemli geliyor ama fizik bize ne diyor biliyor musunuz? Sizi doğurtan doktorun size uyguladığı kütle çekim kuvveti, yani o gelgit kuvveti Mars'ınkinden kat be kat daha güçlü. Evet, yanlış duymadınız. Uzak gezegenlerin üzerimizdeki fiziksel etkisi o kadar zayıf ki neredeyse yok denecek kadar az. Hatta bunu şöyle düşünelim, eğer astrolojinin ardındaki mekanizma kütle çekimi olsaydı, doğumunuz sırasında size en çok etki eden gök cismi Mars falan değil, bizzat sizi doğurtan doktorun kendisi olurdu. Tabii ki okyanuslardaki gelgitleri bile etkileyen ayın gücünü ayrı bir yere koymak lazım. Ama gezegenler söz konusu olduğunda en yakınınızdaki insanlar çok daha baskın. Peki, madem işin fiziği bu kadar zayıf, o zaman neden astroloji binlerce yıldır milyonlarca insana bu kadar doğru geliyor?
İşte bu noktada işin içine psikoloji giriyor. Gelin şimdi de inancın psikolojisine bir göz atalım. Şimdi dürüst olun, hiçbir burç yorumu okuyup aman Allah'ım bu resmen beni anlatıyor dediğiniz oldu mu? Hani sanki sadece sizin için yazılmış gibi. İşte o hissin bilimsel bir adı var. Barnum etkisi. Ve arkasında çok güçlü bir psikoloji yatıyor. Bunun klasik bir deneyi var. 1948'de Bertram Forer adında bir psikolog, öğrencilerine bir kişilik testi yapıyor, sonra da herkese güya kişiye özel sonuçlarını dağıtıyor. Ama işin ilginç yanı, herkese verdiği analiz metni birebir aynı. İçinde de işte başkalarına sizi sevmesine ve takdir etmesine ihtiyaç duyuyorsunuz gibi, kendinizi eleştirmeye eğilimlisiniz gibi aslında herkese uyabilecek genel ifadeler var. Peki sonuç ne oldu dersiniz? Forer, öğrencilerden bu kişiye özel analizi 1'den 5'e kadar puanlamalarını istiyor ve öğrenciler bu herkese uyan genel metne ortalama 4.26 puan veriyorlar. İnanılmaz bir doğruluk payı yani. İşte bu, beynimizin genel ifadelerde bile nasıl kişisel anlamlar aradığının, bulduğunun kanıtı. Bu durum bizi çok ilginç bir yere getiriyor, değil mi? Elimizde psikolojik olarak çalışan ama fiziksel olarak pek de bir temeli olmayan bir sistem var. E peki, böyle bir şeyi nasıl test edeceksiniz ki? İşte burada devreye ünlü filozof Karl Popper giriyor. Popper der ki, bir teorinin bilimsel olabilmesi için yanlışlanabilir olması lazım. Yani o teoriyi çürütme potansiyeli olan bir deney tasarlayabilmelisiniz. Ama sözde bilim tam tersini yapar. Başarısız olan bir tahminden sonra teoriyi sorgulamak yerine onu korumak için bahaneler uydurur. Kendine adeta kanıtlanamaz, aşılamaz bir kale inşa eder. De gibi bahaneler mi? Ah, doğum saati biraz yanlışmış ya da başkalarının negatif enerjisi sonucu bozdu. Bazen de tahmin aslında mecaziydi, kelimesi kelimesini anlamamalıydınız derler. Mesela 2016'da astrologların büyük çoğunluğu Clinton kazanacak demişti. Sonuç farklı çıkınca ne oldu? İşte tam da bu tür açıklamalarla temel inanç sistemi korumaya alındı ve gerçek bir sınavdan geçmesi yine engellendi. Peki tamam. Eğer bu bir bilim değilse o zaman neydi? Yani koca bir imparatorluk bu sistemi ne için kullanıyordu? İşte son bölümde Yıldızname'nin asıl amacına, o anlam diline odaklanacağız. Ve işte geldik Yıldızname'nin belki de en dahice kullanımına. Düşünün, Osmanlı sarayındasınız. Padişaha gidip, "Hünkârım, sadrazam size bir komplo kuruyor" diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. Anında kelleniz gider. Ama "Hünkârım, Satürn'ün konumu bir suikast riskine işaret ediyor" derseniz ne olur? İşte o zaman hem tehlikeli bir siyasi tavsiye vermiş olursunuz, hem de bunu gökyüzünün otoritesine dayandırarak kendinizi korumuş olursunuz.
Yıldızlar, riskli gerçekleri söylemek için mükemmel bir şifreli dildi. Yani toparlarsak yıldıznameyi sadece yanlış çıkmış bir bilim olarak görmek haksızlık olur. O belirsizlikle dolu bir dünyada anlam yaratmak, politik entrikalar arasında yol bulmak için tasarlanmış sofistike bir teknolojiydi aslında. Ve bu da bizi tam da bugüne getiriyor. Günümüzde yıldızların yerini ne aldı? Algoritmalar, büyük veri. Peki kendimize şu soruyu sormamız gerekmiyor mu? Bizim bu yeni, veriye dayalı kehanetlerimiz, duymak istediğimiz hikayelerden ne kadar bağımsız? Acaba biz de modern yıldızlara bakarken aslında sadece kendi yansımamızı mı görüyoruz?